Başaklar ve yükselen başaklar, Boğa burcu dolunayından bahsedeceğiz. Ek olarak Kasım ayındaki Merkür Retrolarının sizin hayatınızda ne gibi etkileri olabilir? Bunlara da değineceğiz. Öncelikle Boğa burcunda dolunay 5 Kasım'da, yani tam olarak bugün gerçekleşti. Bu da sizin tam aynen 9. evinize, yani akademi, yüksek lisans ya da işte dediğim gibi uzun mesafe seyahatler, uzak ülkeler ve daha çok işte pasaport, vize işlemleri, sosyal medya gibi alanlarda bir Boğa burcuna dolunay olduğu zaman artık o konularda bir tamamlanma, sonuçlanma, gözle görülür bir sonucu tetikleyecektir. Uzun süredir almak istediğiniz bir seyahati, almak istediğiniz bir eğitimi tetikleyebilir artık, hani alıyorum deyip bir ücret yatırabilirsiniz örnek olarak Boğa burcunda olduğu için. Ya da bir seyahatiniz vardı, seyahat planınız vardı. Ondan bir pozitif, negatif bir feedback alabilirsiniz. Yurt dışı bağlantıları ve vizyonunuzu da zaten tetiklediği için belki artık hayatınızdaki bir hedefi bırakıp mantığınıza uymayıp yeni hedeflere de yelken açmayı tercih edebilirsiniz. Merkür Yay Retrosu 9 Kasım'da başlayacak. Bu da sizin tam olarak 4. evinizde gerçekleşiyor arkadaşlar. Burada aile içi karışıklıklar, eski meseleler, geçmişte kalan problemler tekrardan su yüzüne çıkabilir. Bu da sizin iç dünyanızı biraz böyle huzursuz hissettirebilir. Çünkü Merkür Yay burcunda retro yaptığı zaman daha çok patavatsız konuşmaya, insanları kırıcı ve iğneleyici konuşmaya da meyilli oluruz. Burada aile içi iletişime dikkat. Geçmiş problemler de tekrardan su yüzüne çıkacağı için çok da deşmeden problemleri aşmaya çalışmalısınız öncelikle. Taşınma durumu vardı mesela, atıyorum uzun süredir. Artık hani bu süreçte evet bunu daha çok ön plana koyabilirsiniz. Eski bir problem, eski bir konu olduğu için bu süreçte yine bunu tetikleyecektir. Taşınma ve düzenleme gibi bir gündeminizde varsa aksaklıklar da çıkarır. Çünkü retro zaten her zaman bir aksaklık, gecikmeyi tetikler. Bunun dışında Merkür Akrep Burcu'nda retro yapacak. Bu da sizin 3. evinizde iletişim, kardeşler ve kısa mesafe seyahatleri temsil ediyor. Burada belki seyahate çıkmak istiyorsunuz ama dediğim gibi problem, aksaklık ya da ikinci denemede mesela hani tekrardan size şans tanıyabilir. Burada iletişimde diliniz çok iğneleyici, manipülatif, insanları kırmaya odaklı da olabilir. Çünkü Akrep Burcu'nda bir retro olduğu zaman çok da masum olmaz o iletişim. 3. evdeki Merkür Retrosu. Özellikle kardeşlerinize, kuzenlerinize ve yakın çevrenizde olan iletişiminiz dikkatli olunması gereken bir süreç. Çok kırıcı konuşmaya meyilli olabilirsiniz ya da insan elemeye gidebilirsiniz. Özellikle kardeşiniz varsa ekstra dikkat etmeniz lazım. Yanlış anlaşılmalar, karışık mesajlar ve unutkanlıkları da tetikleyecektir. Burada da dikkat etmeniz gerekiyor. Yanlışlıkla bir yere, yani atmanız gereken bir maili başka yere atabilirsiniz. Ya da dediğim gibi yanlış dosyaları silebilirsiniz mesela. Biraz daha iletişim aletlerini kullanırken dikkat etmeniz gerekli. Yeni anlaşmalar, imzalı herhangi bir durumunuz varsa hukuki anlaşmalardan da Kasım ayında hani uzak durmanız çok daha mantıklı olacaktır.